Merhaba sevgililer. Bugün harika bir konuyla karşınızdayız. En çok merak ettiğiniz konu aşk, ruh eşi ve ruh ikizleri. Nasıl karşılaşıyoruz? Ruh eşlerimizde, ruh ikizimizde neler oluyor? Bunlarla ilgili olarak Arzu sorularınızı aldı ve onları yanıtlamaya çalışacağız. Sana da merhaba Arzucuğum.
Merhaba herkese.
Bekliyoruz güzel soruları.
Evet, ya öncelikle şeyden bahsedelim. Ruh eşi ve ruh ikizi tanımlarını bir öğrenelim.
Evet.
Soruların diğer açılımları da onlara göre şekillenecektir diye düşünüyorum.
Peki. Okey. Şimdi herkesin çok merak ettiği bir konu tabii. Ruh eşimizle ruh ikizimiz aynı şey mi? Aynı şey değil. Çoklu ruh eşi, ruh eşleriyle tanışma dönemindeyiz arkadaşlar bu dönem. Bu arada bugün ayın 19'u, 19 Nisan 2019. Bugün Dolunay enerjisiyle beraberiz. Ve aynı zamanda Berat Kandili ve aynı zamanda Cuma günü. Bu üç evrende üç önemli enerjinin birleştiği noktada bize iyi gelmeyen, içinde sevgi olmayan her şeyi de bırakma ve dönüştürme zamanı. Bununla ilgili de konuşacağız ama öncelikle çok merak edilen ve istenen ruh eşi ve ruh ikizleri. Ruh eşlerimiz bizim aşkla gelmeyebilirler bize. Yani her ruh eşimiz aşk olmayabilir. Kız arkadaşımız da olabilir, annemiz de olabilir, çocuğumuzla da ruh eşi olabiliriz. Bu dönemde 2012'den sonra açığa çıkan enerjilerin ve 2019'a kadar geldiğimiz süreçte çoklu ruh eşlerinin karşılaşma dönemi. Çünkü enerji yükseldi, frekans yükseldi ve birbirlerine daha kolay çarpıyorlar. Daha doğrusu birbirlerine çarptıklarını anlayabiliyorlar frekansları sayesinde. Ruh ikizi tamamıyla farklı bir şey. Bizim ikiz alev dediğimiz. Ruh ikizini binar düşünün ikiye bölünmüş yarısı gibi. Kalbimin yarısı, bir sürü tanımlar var burada. Canımın yarısı diye, ruhumun yarısı diye. Aynı yüksek benliğine bağlı ikiz alevler. Bu yüzden ikiz alevler bir araya gelmeleri hem çok zor. Önce onu söyleyeyim. İkiz alevlerin karşılaşma olasılığı zor. Neden zor? Biraz konuşacağım Arzu bu konuyla ilgili.
Tabii tabii. Aslında soruların da cevapları geliyor burada ufak ufak.
<laughs> Evet, evet. Neden zor? Çünkü ruh ikizlerinin bir araya gelebilmesi için her iki tarafın da frekanslarının yükselmesi, ego bilincinden, kibirden, Ve bugüne getirdikleri o atalardan ya da DNA kayıtlarından veya bu hayatlarındaki yaşamışlıklarından üzerlerinde olan yükleri diyeceğim, yüklerle beraber karşılaşmaları zor oluyor. Önce o yüklerden her iki tarafında arınmış olması gerekiyor. Bir tarafın arınmış olması yetmiyor arkadaşlar. Bu sefer ne oluyor? Ruh ikizinizle karşılaşıyorsunuz. Biliyorsunuz o sizin ikiz aleviniz. Bakın ben size örnek vereyim hemen. Söylüyorsunuz. Özellikle kadınlar söylüyorlar. Eğer işte frekansları yüksek ve anladılar. O özel biri, karşı taraf inanmıyor. Çünkü daha o frekansa gelmedi. Şimdi ondan sonra ne yapacağız? Sorulara göre cevap vereceğim ben. Evet, atlamadan, unutmadan diyeyim.
Evet. Tamam, ben şimdi tek tek görüyorum zaten sorularda buna benzer.
Hı hı.
Ruh eşi sadece bir tane midir, birkaç tane var mıdır demişlerdi. Evet, birkaç tane olduğunu öğrendik.
Evet, birkaç tane var. Çoklu ruh eşi karşılaşmalarının olduğu dönemdeyiz çünkü.
Hı hı. Ruh eşi ve ruh ikizi arasındaki fark nelerdir denmiş. Onları da öğrenmiş olduk az çok. Yani aslında ruh ikizimiz ya da ruh ikiz alevlerimiz bir tane.
Evet. İkiz alevimiz. Evet.
En büyük belirgin fark aslında o sanırım, değil mi?
Evet. Şimdi ikiz alevinizle karşılaşma durumunda herhangi bir karşılaşma gibi olmuyor arkadaşlar. Neler oluyor? Önce <laughs> onu biraz anlatayım.
<laughs> Dünya değişiyor.
Çok heyecanlı bir şey çünkü bir insanın ruh ikiziyle karşılaşması, bunu fark etmesi, buna nail olması, bu bir ödül gibi. Çünkü gerçekten bir ödül gibi. Çünkü her ikisi eğer bir araya gelmeyi başarırlarsa inanılmaz bir enerji portalı açılacak. Bütüne çok yüksek hizmetleri olacak. Çünkü orada sadece saf sevgi var. O açığa çıkacak. Bu çok büyük bir şey. Fakat tabii ki <laughs> ruh ikizlerinin bir araya gelmesi hem çok kolay hem çok zor. Bir tarafın karma yükü olabilir. Bir taraf hazır olmayabilir. O anda içinde bulunduğu durum, koşullar bu bir araya gelmeye uygun olmayabilir. Fakat ruh ikizinizin, o ruhun kime ait olduğunu bilmek, nerede olduğunu bilmek, nasıl olduğunu bilmek, yani iletişim halinde olmak bile yeterince büyük bir ödül gibi bakıyorum ben olaya. Yeterince mucizevi bir şey. Fakat şimdi şöyle de bir algı var. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Herkes, danışanlarımdan da duyduğum kadarıyla, herkes bir ruh ikizine kavuşma derdine düştü. Herhalde bu kolektife gelen bir bilinç diye düşünüyorum. Herkes ruh ikizimi bulayım. İşte bu ruh ikizim değil. Bir ilişkideyim ama ruh ikizim değil. Arkadaşlar, Ruh ikiziniz olmayabilir karşınızdaki. Sevgiliniz ruh ikiziniz değil diye onu bırakacak mısınız? Çok iyi anlaşıyorsunuz, her şey çok iyi gidiyor ve orada almanız gereken, yani sizi ruh ikizinize taşıyan deneyimleri geçerseniz bu sefer o deneyimleri ruh ikizinizde yaşayacaksınız ve o kopuş başlayacak. Yani ben hayır hiç kimseyle beraber olmayacağım, karşıma çıkan hoşlandığım kadın ya da erkekle olmayacağım, yerimde oturacağım, ruh ikizimi bekleyeceğim. Hayır, böyle olmuyor olaylar. Onu da belirtmekte fayda var. Mutlaka size gelen dersleri dediğim gibi çoklu ruh eşi, ruh eşlerinin karşılaşma dönemindeyiz. Size gelen o dersi, o deneyimi A kişisiyle alacaksanız mutlaka almalısınız. O deneyimi pas geçemezsiniz. Geçerseniz, ısrar ederseniz zaten karşılaşmanız zorlaşır ikiz alevinizle. Bu sefer o deneyimi onunla yaşayıp tekrar bir ayrılık sürecine de girebilirsiniz. Şimdi önce sorularla gideyim, sonra ben konuşacak çok şey var çünkü bu konuda.
Tamam. Peki ruh eşinde durum nasıl oluyor? Hani işte demin bahsettik, kız kardeşimiz de olabilir, eşimiz de olabilir, sevgilimiz, herhangi birisi.
Evet. Evet. Ruh eşi demek, ruh aynı ruh ailesinden demek.
Hı hı. Ailesi. Hı hı.
Ruh eşleri genelde aynı deneyime, yaşam yolunda, yaşam planında aynı deneyime sahip olurlar. Benzer dersler gelir ve birbirlerine aynalık ederler. Birbirleriyle karmaları da olabilir. Mesela anne kız da ruh eşi olabilir. Bu dersleri aldığımız zaman işte o sizin parçanız olan o naif, ilahi olanın hediyesi olan sizin diğer yarınızla karşılaşma olasılığınız artıyor ve nefis
Yani ruh eşlerimiz aslında bizi ruh ikizimize taşıyan özel ruhlar.
<laughs> taşıyor. Evet, doğru.
Hı hı.
Çok doğru bir tanım.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ruh ikizimizle bu dünyada karşılaşmazsak nerede karşılaşıyoruz acaba diye bir soru geldi.
Şimdi ruh ikizinizle karşılaşmayabilirsiniz.
Öyle bir şart yok tabii ki. En azından bu yaşamımızda olacak diye.
Yani tabii bu yaşamda olmayabilir.
Hı hı.
Dediğim gibi ego araya giren en büyük karton arkadaşlar ikinizin arasında. Ben yani kendini sevmekle bencil olup ego bilincinde kalmayı bir ayırmak lazım. Ben kendimi seversem, içimdekini seversem herkesi severim.
Onun için ayrı bir video çekelim mi Sibel?
<laughs> Ne?
Şu anda öyle bir geldi içimden. Hani benlik bilinci, ego nedir, nasıl ayırt edilir?
Tamam.
Gibi bir yol gösterici bir video şu anda içimden geçti. Öyle bir video çekelim ayrıca.
Tamam, peki orada o zaman anlatayım ben.
Tamam. Hı hı.
Dolayısıyla karşılaşmayabilirsiniz. Karşılaşıp es geçebilirsiniz. Karşılaştınız. Sadece karşılaştınız. Bu da olabilir. Ama bu konuda takıntılı olmayın yani. İnsanlara anlam yüklemeyin. İlle sen <coughs> benim ruh ikizimsin. Bunun bilincinde de olabilirsiniz. Gerçekten karşınızdaki ikiz alevinizdir. Fakat karşınızdaki inanmamayı seçebilir, hazır olmayabilir ve her şey olabilir.
Evli olabilir.
Burada saf sevgide kalıp yine ona sevgi yollayabilirsiniz. Yine iyi olmasını, mutlu olmasını her neredeyse, her ne yapıyorsa isteyebilirsiniz ve bunu gönülden yapmalısınız. Yani kıskanarak değil, kırarak değil, dökerek değil, gerçekten hissederek. Çünkü siz ona sevgiyi yolladığınız zaman o bunu mutlaka hissedecektir. Kim olduğunu bilmeseniz bile ikiz alevinizin, hiç karşılaşmadınız, bilmeseniz bile kendinizi sevdiğiniz oranda ikiz alevinize sevgi yollayın. Belki bu yaşamda hayatta bile olmayabilir ikiz aleviniz. Bugüne kadar dünyada alınan rehberlikler de bu yönde hep. Yani bir kişi gelmiş dünyaya ikiz alevlerden, diğeri perdenin öteki tarafında kalmış ve ona hep yardımcı olmuş yaşam boyu. Böyle de olabilir. Karşılaşma tabii, eğer ruh ikizinizle karşılaştıysanız sevgidesiniz, sevgi bilincindesiniz, yüreğiniz genişledi, aidiyet hissiniz arttı, birlik bilincindesiniz ve o da sizin ödülünüz diye düşünüyorum. <laughs> Evet.
Evet. Soruları ben gene okuyayım ama hani cevap verildi birazcık. Bu yaşamda karşılaştık fakat birisiyle evli bu hayatta bir tanesi. Birbirlerine öğretecekleri dersler olduğu için mi karşılaşıyorlar bu yaşamda? Bir de ruh eşinle anlaşamama ya da ayrılma durumu olabilir mi? Yani bir süre sonra artık ruh eşin olmayabilir mi o kişi demiş.
Şimdi önce ilk soruyu cevaplayayım.
İlk soru evet, evli bir tanesi, ruh ikizlerinden bir tanesi evli ise birbirlerine öğretecekleri dersler olduğu için mi karşılaşıyorlar bu yaşamda demişler.
Evet. Şimdi yükseliş zamanındayız. Tabii burada kuvvetli bir ders gelmiş. Burada İkiz alevlerin böyle bir durum yaşadıklarında o an içlerine dönüp kalplerine bakmalarını isterim ben. İki danışanım olsa böyle, birbirlerinin farkında olsalar, benim ruhumun yarısı onu görünce kalbim yerinden çıkıyor gibi oluyor.
Hı hı.
Çünkü öyle olur. Evet, burada dersler, karmik borçlar olabilir. Bir tarafın ödemesi gereken ve diğer tarafın sadece saf sevgiyle ona destek olabileceği, yanında durabileceği, tıpkı bir melek gibi, bir ruh arkadaşı gibi yerini bilerek ama yerini bilerek, yani diğerinin alanına girmeden, dünyadaki en güzel şeylerden biri haddini bilmek çünkü. Haddini bilerek ikiz alevi de olsa onun alanına çok sıçramayarak ama sevgiyle dönüşmesi mümkün olabilir. Ama bu çok enteresan tabii, böyle karşılaşmalar oluyor, evet. Tanıdığım birkaç kişi de var. Böyle karşılaşmalar oluyor. Olabilir. Her şey öğretici bir ders. Her iki tarafında buradan alacağı dersler olabilir. Karmik borçları olabilir. Fakat ruh eşleri eninde sonunda karşılaşır, buluşur, kavuşurlar. Bu yaşamda olmayabilir. Belki bu yaşam diğer yaşama taşıyan bir altyapı oluştu. Bunu bilmiyoruz. Ama siz ne kadar sevgidesiniz her iki tarafta, ne kadar adil, ne kadar saf sevgide kalabiliyorsunuz, alanlarınızı ne kadar koruyorsunuz. Bunlar bir sonraki karşılaşma için önemli olabilir diye düşünüyorum. Diğer soru neydi Arzu?
Ruh eşinle anlaşamama, ayrılma durumu olabilir mi? Yani bir süre sonra artık ruh eşin olmayabilir mi o?
Tabii ki. Hayır, şimdi şöyle. Dedim mesela anne kız ya da eski eşler ruh eşiniz olabilir.
Hı hı.
Aynı ruh ailesinden geldiniz ki bu dünyada tekamüle giden yolda saf sevgiye geçin, birbirinizi affedin. Ben ondan ayrıldım diye o benim ruh eşim olmaktan feragat etmedi. O hala benim ruh eşim. Fakat yollarımı ayırmış olabilirim. Birbirimize vereceğimiz dersler saf sevgide dönüşmüş ve bitmiş olabilir. Yani bizim birbirimize hizmetimiz bitmiş olabilir. Bazen oluyor anne kız, anne kız çok yakın bir bağ var. Yıllarca görüşmüyorlar birbirleriyle. Çünkü işte çeşitli nedenlerle artık birbirlerine hizmetleri bitiyor ya da başka bir şekilde affedemiyorlar ya da tekamüle giden yolda o bariyeri atlatamıyorlar. Bu onların tekrar artık ruh eşim değilsin diye bir şey yok. Ama şu var. İnsanlara ruh eşim, ruh ikizim diye takılmamak lazım. Hep bunu söylüyorum ben.
İkiz alevime ben de herkes gibi kavuşmak istiyorum. Ve onunla beraber bütüne hizmet etmek istiyorum. Onunla beraber yükselmek istiyorum. Bu koşullarda eğer bu mümkün değilse de ona saf sevgi yollamayı seçiyorum. Burada durmayı seçiyorum. Ama yaşamımızda onun ya da benim önüne çıkan deneyimleri, dersleri de ne onun ne de benim atlamadan geçirmemiz, yaşamamız gerek. Çünkü bu zaten bizi buluşturan enerji, sevgi enerjisi ve o dersleri geçmek sevgiyle bizi oraya götürüyor. Bunun bilinciyle etrafımızda yaşadığımız gelen derslere uyanık olup görebilmek ve onu şifalandırmak anda dönüştürmek bizim en büyük niyetlerimizden biri olmalı diye düşünüyorum ben.
Ruh eşimiz olan bir kişi daha sonradan ruh ikizimiz olabilir mi?
Şimdi hayır, ruh ikizi bambaşka bir şey. Hayır.
Hı hı.
Direkt yanıt vereyim ama bu insan algısı, bakın bu sorular. Yani diyor ki ruh eşim. Sen onu ruh eşin zannediyordun ama ruh ikizinde çıkabilir. Yani bunlara böyle <coughs> Yelda'nın bal zencefil limonu aklıma geldi öksürünce sürekli bana.
<laughs> Evet Yelda.
Yelda'yı da andık, sevgi yollayalım burada.
Evet Yelda.
Soru neydi Arzu? <laughs> Yelda'dan.
Önce ruh eşimdi, sonra ruh ikizimdi.
Evet. Yani ruh eşi, ruh eşliliği bitmiyor. Bakın hizmet bitmiyor. Dünya okulundayız çünkü. Hepimiz birbirimize bir hizmetimiz var. Diyoruz ya bazen o kötü, bu iyi. O kötü sandığınız olayın da bir hizmeti var size. Niye? Orada ne aynalık ediyor size? Size ne gösteriyor? Değerli olmanızı mı? Ne kadar değerli olduğunuzu mu size gösteriyor? Zamanınızın ne kadar kıymetli olduğunu mu size gösteriyor? Ne gösteriyor size? Orada bir hizmet var. Dolayısıyla hani bu kişi benim ruh eşimdi. Sonra ruh ikizim olabilir mi? Sen onu öyle algılamış olabilirsin. O da mümkün, o da olabilir. Bakın evrende sonsuz olasılıklar var ve her şey mümkün olabilir. Neden olmasın diyorum.
Evet, son bir iki soru kaldı. Onların da aslında toplu cevabı verilmiş oldu.
<laughs> Evet.
Ruh ikizlerinden birinin ruh ikizi olduğunun farkında olmadığı olabilir mi?
Olabilir.
Ortak görevlerini nasıl gerçekleştirirler?
<laughs> Şimdi olabilir. Eğer dişil enerji farkında ve eril fark etmiyor ya da erilin böyle bir inkar etme durumu var. Biliyor içi, ruhu biliyor sensin o ama inkar edebilir.
İnkar eden kim?
<laughs> İçi yani o andaki yaşam koşulu. Korkuyor, göğüslemek istemiyor gelecek deneyimi ve kaçıyor ondan. Bu olabilir. Genelde erillerde yaşıyoruz biz bunu. Nerede yaşıyoruz? İşte biliyoruz etrafımızdan, arkadaşlarımızdan. Bazen eril enerji korkuyor. Ben öyle bir şeye inanmıyorum diyor. Olabilir. Bakın bu da bir seçim. İnanmayabilir. Ama şu an bu dönemde eril enerjide artık kararlı. İstiyor ruh eşini, yani o kimse ruh ikizini, o kimse o özel kadın artık hayatına istiyor. Artık erilde, kolektifte şöyle bir bilinç oluşmaya başladı. Evet, ben de hayatımın aşkını istiyorum çünkü hayat çok kıymetli. Ben de bunun tadına varmak istiyorum. Ben artık beklemek istemiyorum. Eyleme geçmek istiyorum. Erile bu dolunayda da çok hissedecek eril enerji bunu. Bu artık geldi.
Aşk tanımları değişiyor değil mi?
Aşk tanımları değişiyor ve eril çok enteresan. Romantik, yani romantik tabii hepimizin farklı algısı. Bana göre romantik sessiz sakin bir ortam. <laughs> O da bana romantik geliyor. Bir müzik sesi, bir mum alevi, loş bir hava.
İfade edebilme şekli aslında.
Tabii çok doğru tanım. Romantik olmak kendini artık net ifade etme şekli. Yani artık ben eril olarak hep güçlü, sırtlayan, ezilen, kendine artık öyle bakmıyor eril enerji. Artık onlar da kurban rolünden çıktı. Zaten dişil enerji uzun zaman önce uyandı erilden. Fakat kolektifte hep şöyle bir bilgi vardır, söylemeden edemeyeceğim. Dişil enerji bir bütün olarak uyandığı zaman eril iyileşmiş olacak. Bu rehberliği çok seviyorum. Bizler, dişil enerjiyi taşıyan bizler hepimiz uyandığımız zaman saf sevginin ne kadar bizi saran, büyüten, tekamüle giden yolda eğiten, evrendeki en büyük güç olduğunu anladığımız zaman, bunu içselleştirdiğimiz zaman mucize gibi eril enerji kendiliğinden iyileşmiş olacak. Neden? Çünkü dişil Gaia'dır, besleyendir. Tohum alıp <laughs> onu büyüten ve size geri verendir. İşte dişil ve göğsündeki eril tohum. Biz iyileştikçe eril enerji de iyileşecek. Sadece olaya nasıl baktığımız önemli. Kendimizi bu yolda nasıl eğittiğimiz, nasıl sevgiyle terbiye ettiğimiz önemli. Bu benim ilginç bakış açım tabii.
Ortak görevlerini nasıl gerçekleştiriyorlar? Ruh ikizleri karşılaştılar ve nedir ortak amaç?
Şimdi ruh ikizleri eğer karşılaştılarsa belli bir bilinç seviyesinde oluyorlar. Birlikte, sevgide oluyorlar. Saf sevgide ve aidiyet duyguları yüksek oluyor. Yani kibirden, egodan arınmış oluyorlar. Dünyanın bir okul olduğunun farkında oluyorlar. Dünyayı sadece kendilerinden ibaret olduğu düşüncesini çoktan bırakmış oluyorlar. Ağacın, kuşların, hayvanların, her şeyin ama her şeyin bir olduğunu, kendileriyle beraber bir bütün olduğunu ve birbirlerinin varlıklarıyla bir araya geldikleri an o açığa çıkan sevgi enerjisinin gücüyle bu iki varlık çok parlıyor ve ışığı yayma o anda yayma planına uygun hareket ediyorlar. Bunlar içsel geliyor bu rehberlikler tabii. Ve burada da zaten hani bir kelime vardır ya, sevgi o kadar içeriden gelir ve alev alır ki sizden taşar ve etrafınızda yayılır ve etrafı dönüştürmeye başlar. İşte bu şekilde bütüne hizmetleri başlıyor.
Aydınlatır, değil mi?
Onlar artık ne şekilde o yola hizmet edeceklerse, ne şekilde ışık olmayı planlıyorlarsa.
Hı hı. O plan çoktan yapılmış zaten.
Evet, evet ve ışık oluyorlar.
<laughs>
Çok nefis. Harika.
Bu kadar sorularımız Sibel'cim.
Sorularımız bu kadar.
Genel olarak bence bütün sorulara cevap verecek bir açıklama yaptın. Çok teşekkür ediyorum rehberliğine.
Ben de teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorum hepiniz aşk istiyorsunuz ve bu çok doğal bir istek ve dilek. Aşka, evet, evet, evet.
Artık ifade edebiliyoruz bunu, değil mi?
Ve bu çok güzel. Bunu istemeniz çok güzel. Hepimiz istiyoruz. Farkındayız, görüyoruz, biliyoruz. Varlığımızın, karşımızdakinin varlığının, o güzel, o eşsiz varlığının farkındayız. Bunun için sürekli arının arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok yöntem var. Önceki videolarımda yayınladığım Ho'oponopono var, bilinçaltı videoları var. Arının, arındıkça bir ışık köprüsü gibi birbirinize o köprüden daha hızlı, daha güzel, daha güvenerek, daha teslimiyetle, daha tefekkürle yürümeye başlayacaksınız. Ve o zaman karşılaşmanız an meselesi olacak. Sevgili sevgililer, Gönülden istiyorum. Tüm dünya aydınlansın. Gönülden istiyorum. Dişil enerji uyansın ve göğsün ortasındaki eril tohumu bir anda mucizevi şekilde dönüştürmüş olsun. Hepinize aşkla diyorum. Hepinize inanıyorum. Hepinize güveniyorum. Işık olsun. Hep olsun. Hepinize sevgiler.
Aşk olsun.
Aşk olsun. Hazırız.
Evet, hazırız.
Aşk olsun. Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Süper. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Mersi.